Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün cumartesi, yine güzel tahminlerimiz olacak. Kuponlarımız olacak. Dikkat edin arkadaşlar, kupon demiyorum, kuponlar diyorum. Hepsini videomuzun ilerleyen dakikalarında göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle hemen bir dünden bahsedelim arkadaşlar. Dün 8 tane maç paylaşmıştık. 8'ine de biz altın analizler olarak ilk yarı gol dedik. Bunların 6'sında ilk yarı gol oldu. 2 tanesinde olmadı. 8'de 6 ilk yarı 0.5 üst geldi. Yine aynı şekilde 8'de 6 KG varlar ve 2.5 üstler geldi arkadaşlar. Yani bütün tahminler gelmiş oldu alt üst tercihlerinde 2 maç dışında. Şimdi arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapalım dedik. Analizlerimizi paylaşalım. Analizlerimizden sonra maçlarımızı paylaşalım. İlk maçımızda isterseniz giriş yapalım arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum hemen analize başlamadan önce, sonra analiz arasında mevzu dağılmasın. Arkadaşlar bu Excel ücretli bir Excel'dir. Daha önce 2 defa böyle bir 5 günlük, bir haftalık kullanım için paylaşım yapmıştık. Böyle çok talep oldu diye. O o kadardı. Yani siz bunu alıp herhangi bir güncelleme falan yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu buradan belirteyim çünkü çok fazla soru geliyor bununla ilgili. Yani Excel'i indirseniz bile güncelleme yapamıyorsunuz. Güncel bültene sadece üyelik alan arkadaşlarımız faydalanıyor. Onlar görebiliyor. Biz onlara yolluyoruz arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Excel almak isteyen arkadaşlar olursa iletişim adreslerimiz mevcut. Videonun hemen altında. Oralardan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. <coughs> Çok pardon. Şimdi arkadaşlar ilk maçımıza geçelim. Bilgisayar uyumlu Excel'imizde yapıyoruz bugün analizlerimizi. İlk maçımız Bundesliga 2'den olacak arkadaşlar. Karlsruher Nürnberg maçı saat 3.30'da başlayacak. Kodumuzu kopyalıyoruz arkadaşlar. Maç kodumuz bu bizim. Kod sorgu ekranına gelip buraya yapıştırıp maç bul diyoruz. Evet arkadaşlar. İlk maçımız için Karlsruhe Nürnberg maçı için ilk yarı 0.5 üst, 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıktı. Banko seçimimiz uygulamamızın en güvendiği tahmin maç sonu 1.5 üst arkadaşlar. Biz yine Karlsruhe Nürnberg maçı için ilk yarı 0.5 üst tercihini değerlendireceğiz. Dileyen arkadaşlarım 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol var seçimlerinde oynayabilirler. Arkadaşlar üstüne basa basa söylüyorum. Sonra geliyor adamın biri bana diyor ki ilk yarı 0.5 üstten başka bahis vermiyor musun? Kardeşim söylüyorum ya, ilk yarı 0.5 üst. Bizim tercihimiz bu. Ama 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol var da oynayabilirsin güzel arkadaşım. Söylüyorum. Maçımızı kaydediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki maçımıza geçelim. Bu da 3.30'da arkadaşlar. İngiltere Premier Lig'den Manchester United Southampton maçı. Hemen maçımızı analiz edelim. Maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve maç sonu 2.5 üst seçenekleri çıktı karşımıza. Uygulamamızın yine en güvendiği tahmin 1.5 üst arkadaşlar. Biz yine kanalımız olarak ilk yarı 0.5 üstü değerlendireceğiz Manchester United Southampton maçı için. Ama dileyen arkadaşlarım maç sonu 1, 1.5 üst ve 2.5 üst tercihlerinde değerlendirebilirler arkadaşlar. Hemen bir diğer maçımıza geçelim. Almanya 3. Lig saat 4'te başlayacak arkadaşlar. Meppen Bayer 1860 Münih. Hemen analizini yapalım. İlk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve 2.5 üst seçenekleri çıktı arkadaşlar karşımıza. Uygulamamızın en güvendiği tahmin ilk yarı 0.5 üst arkadaşlar. Biz ne diyorduk? En güvenli tahminde ilk yarı 0.5 üstü görürsek %99 geliyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim buradan. İlk yarı 0.5 üst, 1.5 üst ve 2.5 üst tercihlerini bu maçta kullanabiliriz. Bizim tercihimiz ilk yarı 0.5 üst olacak Meppen 1860 Münih maçı için. Bu maçımızı da böyle kaydetmiş olduk. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Saat 5.30'da başlayacak Almanya Bundesliga Bochum Bayern Münih arkadaşlar. Hemen analizini yapalım. Maç sonu 2. İlk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve 2.5 üst seçenekleri karşımıza çıktı. Uygulamamızın en güvendiği tahmin maç sonu 1.5 üst. Biz Bochum Bayern Münih maçı için ilk yarı 0.5 üst. Eğer 15 ve hatta belki 20. dakikaya kadar bir gol gelirse ilk yarı 1.5 üst tercihini değerlendirebileceğiz. İlk yarı 0.5 üst olarak kuponlara ekleyeceğim. Dileyen arkadaşlarım maç sonu 2, 1.5 üst ve 2.5 üst tercihlerini kullanabilirler. Hemen bir diğer maçımıza geçelim. Avusturya arkadaşlar saat 7'de başlayacak. Wolfsberger Ried maçı. Bunun da bir analizini yapalım. Maç sonu 1. İlk yarı 0.5 üst, 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Excel'imizin önerdiği seçimler. Yine Excel'in en güvendiği tahmin ilk yarı 0.5 üstmüş arkadaşlar. Yani ne dedik? Burada ilk yarı 0.5 üstü görürsek %99 ilk yarı gol oluyor. Biz en güvenli seçimi değerlendirip kuponlarımıza ilk yarı 0.5 üst olarak koyacağız bu maçı. Dileyen arkadaşlarım maç sonu 1, 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol var oynayabilirler. Bu maçımızı da böyle kaydetmiş olduk. Bir diğer maçımız İngiltere Premier Lig'den arkadaşlar 8.30'da başlayacak. Norwich City Manchester City maçı. Bu maçımızın da analizlerini görelim hemen. İlk yarı ve maç sonuçlarına riskli demiş. İlk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve 2.5 üst seçenekleri çıktı. Uygulamamızın yine en güvendiği tahmin 1.5 üst. Şimdi arkadaşlar bu maç için ilk yarı 0.5 üstünü değerlendireceğiz biz. Dileyen arkadaşlarım maç başı ilk yarı 1.5 üste girebilir. Ya da ilk gol erken olursa ilk yarı 1.5 üstüne girilebilir. 1.5 üst ve 2.5 üstü de rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Norwich City Manchester City maçı için. Bu maçımızı da böyle kaydettik. Şimdi bir diğer maçımıza geçiyoruz. O da 8.30'da başlayacak. Bundesliga'dan arkadaşlar Almanya. Leverkusen Stuttgart maçı. Hemen Excel'imize analizini yaptırıyoruz. İlk yarı 1, maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve maç sonu 2.5 üst tercihleri çıktı Excel'de. Excel'imizin de bu maç için en güvendiği tahmin maç sonu 1.5 üstü. Şimdi bu maç için tekrar biz aynı standardı bozmadan aynı stratejiyle ilk yarı 0.5 üst ekleyeceğiz kuponlarımıza. Maç sonu 1, 1.5 üst ve 2.5 üst ideal kuponlara eklenebilecek tercihler. Biraz daha sürprizvari düşünen varsa ilk yarı 1'i de değerlendirebilirler. Bizim altın analizler olarak tercihimiz ilk yarı 0.5 üst Leverkusen Stuttgart maçı için.
Şimdi Portekiz Ligi'ne gidiyoruz. 9'da başlayacak. Benfica Santa Clara maçı. Hemen maç kodumuzu kopyalayalım. Kod ekranımıza yapıştırdık ve analizimizi bekliyoruz. Evet, Benfica Santa Clara maçı arkadaşlar. İlk yarı 1, maç sonu 1. İlk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve 2.5 üst seçenekleri çıktı. Uygulamamızın en güvendiği tahmin 1.5 üst. Biz arkadaşlar bu maç için ilk yarı 0.5 üstü tercih edeceğiz. Dileyen arkadaşlarım maç sonu 1, 1.5 üst, 2.5 üst tercihlerini oynayabilir. İlk gol erken gelirse ilk yarı 1.5 üst oynanabilir. İsteyen de ilk yarı 1'i kuponlarına ekleyebilir. Benfica Santa Clara maçımızı da kaydettik. Hemen bir diğer maçımıza geçiyoruz. Yine İsviçre Gallen Servette maçı arkadaşlar. 22.30'da başlayacak, saat 10.30'da. Analizimizi yapalım. İlk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Oynanabilecek bahisler bunlar Excel'imize göre. En güvenli seçim maç sonu 1.5 üst gösteriyor. İlk yarı ve taraf bahislerine riskli demiş arkadaşlar. Bunlardan uzak duruyoruz. Biz ilk yarı 0.5 üst tercihini alacağız. Olası bir erken gol durumunda ilk yarı 1.5 üstüne canlıdan gireceğiz. Maç öncesi de 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Bahislerimize alıp kuponlara ekleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar son maça geldik. Son maçın analizini bir yapalım. 22.45'te 10.45'te başlayacak Belçika 1. Lig. Zulte Waregem Anderlecht maçı. Bence güzel bir maç olacak bu gece. Hemen analizlerimizi yaptık. Zulte Waregem Anderlecht maçı için maç sonu 2, ilk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst, maç sonu 2.5 üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıktı. Uygulamamızın en güvendiği tahmin 1.5 üst. Bu maç canlıdan güzel maç olacak gibi duruyor. Bunu canlıcılar takip edebilir. Şimdi burada ilk yarı 0.5 üst tercihini değerlendireceğiz. Ama dileyen arkadaşlarım maç sonu 2, 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol var tercihlerini kullanabilirler. Son maçımızı da kaydettik. Şimdi arkadaşlar analizlerimizin sonuna geldik. Bugün 10 tane analiz verdik. Lütfen hepsini bir kuponda toplamayın. İşlerinden seçin. Siz de sonuçta iddia oynuyorsunuz. Ligler, takımlar hakkında bilginiz vardır. Yani ona göre seçin. Üçlü, dörtlü, ikili, canlı. Hepsini bir kupona toplamayın arkadaşlar. İnanın ben burada sizin kazanmanızı gerçekten istiyorum. O yüzden Siz de çok fazla zorlamadan, çok fazla şansınızı azaltmadan oynayın. Excel alan arkadaşlarım lütfen bu konsol butonunu kullanın. Lig ve takım istatistikleri size çok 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 fayda sağlar burası. Yani ben analizleri de buradan da değerlendirerek sizlerle paylaşıyorum. Lütfen kullanın. Son olarak Excel almak isteyen herhangi bir sorusu olan arkadaşlarım için de Instagram AltınAnalizler, Telegram AltınAnalizler ve mail adresimiz altinanalizler00@gmail.com. Bize buralardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Analizlerimizi bitirdik. Şimdi arkadaşlar bugünün bir kuponu var. Onu göstereyim. İlk yarı 0.5 üst kuponu arkadaşlar. 4 maçlık bir kupon bu. Paderborn Dresden maçı var. Lazio Bologna, Mechelen Ostende, Regensburg St. Pauli maçı var arkadaşlar. Biz bu 4 maçı sizler için seçip ilk yarı 0.5 üst kuponu yaptık arkadaşlar. Biz 200 lira düşündük, oynadık. 2.48'de bir oranı var. Şimdi arkadaşlar bakın bunlar canlı maçlar. Bir tanesi tek maç, diğeri iki maç. Dileyen maçlar başladıktan bir 5-10 dakika sonra geçip ikili ikili ya da tekli tekli ya da dışarıdaki sitelerden oynayan varsa tek tek alabilirsiniz arkadaşlar. İçinize yatmayan maç varsa çıkarabilirsiniz. Biz bu şekilde düşündük ve bu şekilde bir kupon paylaştık. 4 maç, ilk yarı gol, 2.48 oranı var arkadaşlar. Bunu da sizler için paylaştık. Hafta sonları klasik olacak bu. Cumartesi ve pazar kupon paylaşacağız. Bugün ekstra bir şey daha yaptık. Bir kupon daha paylaştık arkadaşlar sizlerle. YouTube takipçilerimizle paylaşıldı sadece bu kupon. Bu da 5 maçlık. Bu biraz daha diğerine göre riski biraz daha var. Çünkü maç fazla. Bunların içinden de arkadaşlarım seçip alabilirsiniz. Mesela 3-2 yapabilirsiniz. Biz bu şekilde 5 yaptık. 200 lira oynadık. 3.15 bir oranı var. Hamburg Heidenheim maçı var. 0.5 üst. Mönchengladbach Augsburg maçı var. 0.5 üst. Eupen Gent maçı var. 0.5 üst. Braga Ferreira maçı var. 0.5 üst ve Leuven Bruges maçı var. 0.5 üst arkadaşlar. İlk yarı gol hep oynadık hepsine. İsterseniz bunları böyle bütün oynayın. İsterseniz seçip oynayın. O sizin tercihiniz. Biz sadece YouTube takipçilerimiz için, ha bu arada 1000 takipçi olduk. Onun için çift kupon paylaştık. Ama dediğim gibi özellikle ikinci kupon biraz fazla. Maçlar ne kadar fazla olursa gelme ihtimali o kadar düşük olur. Ama biz güvendik. Böyle oynadık. Siz işlerinden iki kupondan seçip kendinize kupon yapabilirsiniz. Bunu böyle paylaştık arkadaşlar. Oynayacak arkadaşların hepsine bol şanslar diliyorum.
Bugünkü videomuzu da bu şekilde tamamlayalım. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza da göstermiş olduğunuz ilgi için sağ olun. Yorumlar yapıyorsunuz, beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Umuyorum ki verdiğimiz analizler bugün yüzünüzü güldürecektir. İnşallah ki kuponlarımızdan hiç değilse en az bir tanesi, gönül ister ki iki tanesi ama en azından bir tanesi de oynarsınız, yüzünüzü güldürsün. İnşallah yarın pazar günkü videoda kasamız kazanmış bir şekilde burada buluşuruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın. Yarınki videoda tekrar görüşmek üzere.